Beni en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Benim Manuş Baba'nın saçlarını kestirmiş haline benzetiyor.
O nasıl benzetme?
Tabii.
<laughs>
<laughs> Hiç tanımadığım evlerde kalıp farklı farklı kültürler görmeyi seviyorum. En büyük hobim bu. Komandoydum askerde.
Ya.
yirmi günlük komandoydum. Başta bir şey yok mu ya?
Oğlum bunu hep konuk alan benden daha kötü.
Saklambaçta
Bir daha alabilir miyim soruyu?
Sanki bileceksin.
Oku oku oku. Bir daha oku. Ben izin ben moderatörüm. Ben oku dedim. <laughs>
bilmeyenler olabilir, Bartın bir şehir arkadaşlar. Ama aslında onun ilçesidir. <laughs> Teşekkürler genel kültür coğrafya. Üniversitede yurtta kalırken arkadaşım bana tanga almıştı. Nedenine dair hiçbir fikrim yok.
Saklambaçta sobelemeden önce söylenen tekerleme nedir?
Ama bunu da bilmiyorsa.
Çanak çömlek patladı. <laughs>
<laughs> Oğlum saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç değil mi? Çanak çömlek patladı orada değil miydi? Oraya geldi, onu da bilmiyorum şu an.
Tamam da ayıldığında siktir lan demedim mi yani lan nereye gittin?
Demedim ya, şüphelenmedim. Çok mülayim bir kamyoncu abiydi sağ olsun ama.
Oo, ben direkt ben her
<laughs>
Oğlum adam diyor mu gevşek, net gevşek.
yerimi kontrol ederim. Her yerimi kontrol ederim bak her yerimi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Artık
Şimdiye kadar gelmiş en cahil konuksun. <laughs>
teşekkür ederim.
Gerçekten.